TeknoLab kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Android cihazlarda telefonunuzdan bir başka telefona ya da başka bir cihaza internet paylaşımı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İnternet paylaşımı yapmak için öncelikle ayarlar bölümüne gitmemiz gerekiyor. Ayarlar bölümüne gidelim. Açılan ayarlar bölümünden kişisel bağlantı noktasına tıklayalım. Açılan ekranda taşınabilir bağlantı noktası kurmak için bağlantı noktasını kurun sekmesine tıklayalım. Bu kısımda bağlanacak olan cihazın sizin cihazınızın ismini bulması için öncelikle ağ adı belirlememiz gerekiyor. Bu kısmı bir ağ adı belirleyelim. Altına ise şifre girelim. Ben örnek olarak ağ adını TeknoLab, şifresini ise TeknoLab 123 diye seçtim. Buradan güvenlikle ilgili ayarlar yapabilirsiniz. Cihazın kimliği, güvenlik, SSID'sinin gizlenmesi gibi bölümleri ayarlayabilirsiniz. Ben bu bölümleri standart bırakıyorum ve onaylıyorum. Daha sonrasında taşınabilir bağlantı noktasını aktif ediyorum. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi bağlantı noktası açık işareti geldiğinde artık cihazlarımızda internet bağlantısı paylaşılmış oldu. Siz de bir diğer cihazınızda artık internetinize koymuş olduğunuz kullanıcı adı ve şifrenizi girerek bağlantı kurabilirsiniz. Bu videomuzda kişisel bağlantı noktasıyla diğer cihazlara nasıl internet paylaşabileceğini gösterdim. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.